Geçen hafta 340'a kadar geldik. Şimdi burada ravilerle ilgili anlatılan vasıfların bir açılımı var. Birincisi adalet vasfıyla ilgili açılım. Bazı itirazlar olmuş. Yani kim adildir kısmında birileri demiş ki bir kişi eğer Müslümansa, Müslümanlığı sabitse böyle bir insan adildir. Başka bir şeye bakmaya gerek yoktur. Hatta diyor ki Iraklı alimlerden kimileri adaletin açık bir fısktan uzak olarak Müslümanlık izharından, yani Müslümanlığı ortaya koymaktan, ben Müslümanım kelime-i şehadet getirmesinden ibaret olduğunu söylemişlerdir. Buna göre durumu bilinmeyen her Müslüman adildir. Buradaki önemli kısım durumu bilinmeyen. Mesela hadis bazen işte diyor ki Ahmet Mehmet'ten, işte o da Osman'dan, Osman da birinden rivayet etmiştir ki. İşte bu birisi kim bilinmiyor. Bu çok iyi bir Müslüman dese dahi nihayetinde bilinmiyor. Bilinmediği için böyle bir kişi hani Müslüman bile olsa acaba adil sayılır mı sayılmaz mı? Tartışma burada. İşte bir kısmı işte Iraklı dediği bir kısım alimler demişler ki eğer böyle bir kişinin fıskı ortaya çıkmadıysa, daha doğrusu Müslüman olduğunu söyledikten sonra adildir ama fıskı ortaya çıkarsa o zaman deriz ki adil değil. Yani kalkıp da araştırmaya gerek yoktur. Tabi Gazali buna itiraz ediyor. Yani bir kişinin eğer hali bilinmiyorsa, meçhulsa o adamın fıskının olup olmadığını nereden bileceğiz? Böyle bir töhmet onun için söz konusudur. Böyle bir töhmet onun için söz konusuysa o zaman demek ki böyle bir insanın rivayeti alınmaz. Şimdi bunu söylerken aklıma şey geldi. Maalesef işte İslam tarihinde çok böyle acı sayfalar da var. Ali radıyallahu anhu'ya, daha doğrusu Ehl-i Beyt'e yönelik çok ciddi, acayip büyük zulümler olmuş Emeviler döneminde. Hasan Basri yanlış hatırlamıyorsam işte diyor ki biz işte şeyden Emeviler korkusundan dolayı veya buna benzer bir ifade, yani ifademde hata olabilir ama işin muhtevası böyle. İşte Ali'den diye korkuyorlar rivayet etmeye. İşte orada isim zikretmeden işte böyle rivayet edildi ya da işte güvenilir biri böyle dedi gibi isim zikretmiyorlar. Korkuyorlar çünkü Ali taraftarı diye zarar görecekler. Yani düşünün Resulullah'ın damadı Ali radıyallahu anhu işte zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iki torununu şehit ettiler. Ne için? Saltanat için. Şimdi insanın hırsı insana galip geldiği zaman insan her şeyi yapar. Onun için Müslümanın kendine bakması lazım. İşte o Nisa suresi 14. ayette İnsana süslü gösterilen şehvetler sayıldığı zaman bakıyoruz işte bunun içerisinde dünyevi ana metalar sayılıyor. Bunun bir tanesi de saltanattır. Şimdi belki bizim elimize saltanat geçmez ama bizim hırslarımız herhangi bir konuda eğer bize galip gelirse orada bize İslam'ın bütün sınırlarını çiğnetir. Onun için Müslümanın kendini kontrol altında tutması lazım. Bir yerde hırsı eğer kamçılanıyor, şaha kalkıyorsa orada hemen gemi ağzına vurması lazım. Orada durdurması lazım. Düşünün ki bu Emevilerin içerisinde sahabeler var. Bu Emevilerin işte mesela başta Muaviye var. Sahabedir. İşte akıl hocaları Amr İbnül As'tır. Sahabedir. Ve birçok sahabe var. Onun için yani Müslümanların dikkat etmesi lazım. Şimdi hadiste bu tür şeyler var. Bunu da alimler dikkate almış. Yani genel olarak meçhul ravi adı adil sayılmaz. Ama bu tür durumlarda söz konusu. Bunu da alimler nasıl? İşte böyle araştırarak. Mesela falan kes diyelim ki Hasan Basri Ali'den rivayet ederken ya da işte diyelim Hüseyin'den rivayet ederken nasıl bir ifade kullanmış ona bakıyorlar. Dolayısıyla oradan diyorlar ki burada kastedilen Ali'dir. Dolayısıyla burada Ali'den rivayet edildiği için bu sahihtir. Yani bu tür ince noktalar da var. Tabi hadis usulünde bu tür detaylar geniş geniş anlatılıyor. İnşallah onu da okursunuz, okuruz. Buna göre durumu bilinmeyen her Müslüman adildir. Bu Iraklı dediği kimselerden. Iraklı çok önemli değil. Nihayetinde böyle görüşler var. Bize göre ise böyle kişilerin adaleti ancak denemekle siret ve seriretini, yani dışa yansıyan genel durumunu ve iç dünyasını. Bu seriret sırrı yani iç hali. Siret de kişinin yaşamı, yaşantısı. Araştırmakla bilinebilir. Onların bu görüşünün batıl olduğunu şu hususlar göstermektedir. Ben bu başlığı okudum. Hakikaten yani ne kadar güzel anlatmış. Yani işte adam ilimle anlatıyor yani. Nice insanlar böyle anlatır işte bu tür şeyleri ama o kadar ince noktalara, o kadar nasıl söyleyeyim yani müthiş bir şekilde yaklaşmış ki yani ben şahsen bu tür kitapları, bu şeyleri okurken zevk alıyorum yani. Dolayısıyla bunları çok sık sık tekrar etmek lazım. Şu kısım, hele hele şu kısım müthiş bir şekilde anlatılmış. Onun için biraz böyle ağır ağır gideceğiz ki hadisle ilgili bizde en azından bir temel oluşsun.
Birincisi, şimdi böyle bir kişi Müslümanım dedikten sonra adil kabul edilir. Yani fıskı ortaya çıkmadıkça adil kabul edilir. Bu ne demek? Şöyle demek. Yani bir Müslüman kalkıyor bir hadis rivayet ediyor. Tabi burada Gazali geniş alıyor. Şahitlikle de böyle. Yani nihayetinde hayatta birçok konuda şahitlikler olur. Bize de olur. Ne illa mahkeme olmasına gerek yoktur. Dolayısıyla yani şahitlikte de aranan belli şartlar vardır. Birçoğu ortaktır rivayette. Onun için yani bu konu fıkhın neredeyse her alanıyla da bağlantılıdır dersek yeridir. Evet, kişi şey diyecektim. Şimdi bu ne oluyor? Adam diyor ki yani Müslümansa bizde de oluyor. Bazen bir Müslüman bir söz söylüyor. Ya dudak büküyorsun, öyle midir acaba derken karşındaki ya olur mu sen Müslümana güvenmiyor musun diye çıkışı. Bu böyle şeyler ben çok görmüşüm. Ama hayat da göstermiştir ki hiç de öyle değil yani Müslüman da olsa bazen yanılır, bazen de kasıtlı olarak yanıltabilir yani. Dolayısıyla bir Müslümanın eğer adaleti sabitse o zaman söylediği söz alınır, baş tacı edilir. Ama yok tezkiye edilmemişse, onun adil olup olmadığı bilinmiyorsa orada her zaman için bir şüphe durumu söz konusudur. İşte bunu şöyle anlatıyor. Bu batıl diyor. Bir, fasığın şahitliği rivayeti Kur'an nası ile merdut. Geçen hafta değinmişti. Bir fasık size haber, fasığın biri size bir haber getirdiği zaman onu araştırın. Birinci şey bu. Delili gerçekten kuvvetli bir delil. Şimdi buradan nereye, nasıl bir bağlantı kuruyor? Şuradan. Şimdi bir kişi var, sen fasık mı değil mi bilmiyorsun. Sana haberi getirdi. Şimdi böyle bir noktada sen haberi alırsan, peki adam fasıksa? Demek ki o adamın fasık olup olmadığını bilmen lazım ki bu ayetin gereğini yerine getiresin. Eğer adamın fasık olmadığı sana göre ortaya çıktıktan sonra zaten onun rivayetini veya şahitliğini alırsın. Ama yok, belli değilse o zaman araştırırsın. Yine birkaç cümlenin altını çizmişim. Öyleyse fasık tıpkı çocukluk ve küfür gibi rivayete engeldir. Bu hasletler bakımından durumu meçhul olan kişinin de sözü kabul edilmez. Fısk açısından durumu bilinmeyen kişi de böyledir. Çünkü eğer bu kişi fasık ise rivayeti zaten kabul edilmez. Yok eğer adil ise bu defada bilinmezlik yüzünden kabul edilmez. Dolayısıyla Demek ki birinci delil bu. Ayet, eğer kişinin hali bilinmiyorsa onun bilinmemezliği, yani fıskının olup olmadığının bilinmemesi ayetin gereğini yerine getirmeye engeldir. Dolayısıyla rivayette sadece Müslüman olmak adalet için yeterlidir demek yani batıldır. İkinci şartı, daha doğrusu batıl olmasının ikinci delili, meçhulün şahitliği makbul olmadığı gibi rivayeti de makbul değildir. Şimdi burada delil ne? Delil şahitlik. Yani diyor ki meçhul bir şehadeti kabul edilmez. Yani adam bilinmiyor. Yani kimdir, nedir? Böyle bir kişi adil midir, değil midir, yalancı mıdır, iftiracı mıdır? Nedir yani? Böyle bir insan bilinmiyorsa kadı onun halini araştırıp da ne olduğunu ortaya koymadan, yani buna tezkiye deniyor, tezkiye etmeden, yani bu adam adildir, şahitliğe elverişlidir diye ortaya koymadan onun şehadetini kabul etmiyorsa o zaman böyle birisinin rivayeti de kabul edilmez. Böyle bir kıyas yapıyor.
Ali abi, burada tezkiye kullanıyor ya, tezkiye temizleme anlamında şey oluyor mu?
Tezkiye temizlemek demek. Yani aynen temize çıkarmak demek daha doğru burada. Ravinin halini veya şahidin halinin şey olduğu, kusursuz olduğu veya daha doğrusu şahitliğe elverişli olduğu, temiz olduğu ortaya çıksın diye işte yapılan çalışma ve nihayetinde onun temiz olduğuna karar verilmesine tezkiye denir. Evet, buna bu kadar yeter. Bir detay var işte, onlar da işte cezai konularda böylelerinin şahitliğini kabul eder, mal konularda etmezlermiş falan. Bu bizim için çok da önemli değil. Burayı geçiyorum. Üçüncü delili, avamın içtihat mertebesine ulaşıp ulaşmadığı bilinmeyen müftünün sözünü kabul etmesi caiz değildir. Evet, bu söz önemlidir yani. Yani düşünün, adam müftü. Ne demek? Fetva makamında. Ama müçtehit değil. Böyle bir adam kalkıyor bir konuda diyor ki bu budur. Ona uymak mecburiyetimiz yoktur. Çünkü kendisinin içtihat mertebesine, sözü eksik söyledim. Yani adamın içtihat mertebesine ulaşıp ulaşmadığı bilinmediği için, yani müçtehit olsa uyulur. Neden müçtehit olsa uyulur? Hani biz biliyoruz ki müçtehidin içtihadı kabul de edilir, reddedilir. Değil mi? Bu açıdan anlatmıyor. Anlattığı şey şu. Düşünün, bir İslami mesele çıktı ortaya. Maalesef biz böyle yapmıyoruz ama doğrusu budur yani. Kur'an'a baktık, sünnete baktık.
Kur'an sünnette de mesele yeni çıktığı için bunun hükmü, yani direkt onun ismiyle hükmü ortada yok. Peki bunun hükmü nedir? Nasıl tespit edeceğiz? Bunun için müçtehide ihtiyacımız var. Onun için müçtehidin içtihadına tabi olmamız gerekiyor. Ha şimdi kendimiz müçtehit değilsek, hani diyelim ki A şahsı içtihat etti. Dedik ki biz senin içtihadını kabul etmiyoruz. B içtihat etti, kabul etmiyoruz. Peki nerede duracağız? Yani bir şekil kendimiz içtihat edemediğimize göre demek ki müçtehide uymak durumundayız. Müçtehide uymak durumundayız çünkü fıkıhta karşılaştığımız bir sorundur yani. Yapabileceğimiz başka yol yok yani. İslami hükme uymamız gerekiyor. İslami hükmü kendimiz tespit edemiyoruz. Müçtehide ihtiyacımız var. Eğer müçtehit birden fazlaysa tercih yapma hakkımız vardır. Ama müçtehidde tercih hakkımız yoksa bize düşen müçtehidin delillerinden hareketle, yani neyi delil almış ona bakarak ona tabi olmaktır. Yani bu anlamıyla. Dolayısıyla ama müfti gidiyoruz, soruyoruz. Müftü ne yapar? İşte fıkıh kitaplarında, müçtehitlerin şeylerinde, içtihatlarına, işte Kur'an sünnetteki hükümlere bakar. Der ki biz sorunumuzu anlatırız. Hükmü belli olan meselelerde bize der ki bunun hükmü budur. Bu caizdir, bu helaldir, bu mekruhtur. Bunu işte caizdir, yapabilirsin, şu haramdır, kaçınmalısın şeklinde. Yani bir anlamda var olan hükmü bize bildiren kişidir. Eğer böyle bir müftü müçtehit mi değil mi bilinmiyorsa o zaman böyle birisine uyma sözünün yani tamamıyla kabul edilmesi caiz değildir. Yani bu sanki işte mutlak müçtehitmiş, dolayısıyla ona tabi olunması gerekiyormuş gibi bir sonucu doğurmaz. Alim olup olmadığının bilinmemesi durumu da böyledir. Evet, şimdi geldi. Demek ki burada da bir kıyas var. Yani niye böyle birine tabi olmak caiz değil? Çünkü hali meçhul. Hangi hali? İçtihat hali. İlim hali. İlim hali meçhul. Uyulacak nokta neresi? İçtihat ve ilim. İlmi de meçhul. Kişiyi bilsek de işte şu falan kesti, şunun oğludur, bilmem nedir ama bu konuda yani içtihat derecesi, içtihat edip müçtehit olup olmadığı ya da ilminin derecesini bilecek durumda değilse o zaman böyle birisine uymak caiz değildir diyor. Demek ki buradaki şey de yine bir cehaleti içeriyor onu.
Evet, dördüncüsü aslın şahidinin parantez içinde demiş kim olduğunu muayyen olarak tarif ve tayin etmedikçe ferin şahitliği dinlenmez. Asıl evet, yani bizzat olayın şahidi. Fer şahit ne demek işte? Hani diyelim ki bir adam nedir? İşte bir şeye şahit oldu ve öldü. Ölmeden önce de birisine dedi ki olay şöyle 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 gerçekleşti. Şimdi asıl şahit kim? Ölen. Fer Allah alem öyle olması lazım. Bu ondan şahitliği dinleyen. Buradaki fer yani normalde fer daldır yani. Asıl ise köktür. Esas şahit fer yani %90 böyle diye tahmin ediyorum.
O zaman bu
Fer de şehadet edebilecek nitelikte ama onun niteliği yani şehadetinin kabul edilebilmesi aslın bilinebilmesine bağlıdır diyor. Ya da adam söyledi gitti, başka memlekete gitti, bulamıyoruz. Kayboldu. Ya da düştü yatağa, başına bir şey geldi. Bir daha kendisinden şehadeti anlamıyor gibi örnek. Yani nihayetinde asıl belli değil burada şahit olan. Belli olmadığı, meçhul olduğu için şehadeti kabul olmaz. O zaman rivayette de meçhul olanın rivayeti kabul olmaz demek istiyor. Yani nihayetinde bir şey biz kendi açımızdan yani anladığımız şekliyle izah etsek bile asıl olan şahidin kim olduğu vasfının şehadete uygun olup olmadığı meçhulse şehadeti kabul edilmeyeceğine göre rivayet eden ravinin de vasfı belli değilse, adaleti ortaya çıkmadıysa o zaman bu da meçhuldür. Dolayısıyla bunun rivayeti de kabul edilmez. Ama şu şey sen söyledin, bu kadının şahitliğiyle ilgili bir tanesi çok güzel anlatıyor idi. Yani dedi ki İslam toplumunda kadın, gerçi şimdi bizim Müslüman kadınlar hep ticaret yapıyor. Çok kötü bir şey yani. Vallahi çok kötü bir şey. Bilmiyorum yani ben durumları şey yapmıyorum ama geçen hiç bakmıyorum. Erkeklerinkine de bakmıyorum. Zaten böyle vitrinlik hayatlar İslam'a uygun değil. Ha ticaret yapıyorsa ona bir şey demem. İstanbul'da işte diyor ki işte bir Müslüman bayan danıştın diyor, aldık diyor. Bilmem yani böyle bayağı şey var yani. Bir ticaret ağı var. Bir Müslüman kadın ticaretle meşgul olursa evin hali bence iyi olmaz. Size tavsiye. İnternetten bulabiliyorsun ürünü. Yine gönderebiliyorsun ya da getirtiyorsun, bir şekilde ulaştırıyorsun. Yani yeter ki sen ticaret yapmak iste.
Dolayısıyla yani Müslüman kadının yani bugün için yoğunlaşacağı yeni nesildir. Bir toplumun sağlam, sağlıklı olmasının yolu kadının sağlam olmasından geçiyor. Kadın sağlamsa erkek de sağlam olur. Kadın sağlamsa çocuk da sağlam olur. İşte o zaman sağlam aile olur, sağlam toplum olur. Peki sağlam bir kadın nasıl olur? İşte o zaman gidip Resulullah'ın hanımlarına bakacaklar. Bugün Müslüman kadınlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarını beğenmiyorlar. Yaşam tarzlarını beğenmiyorlar. Böyle hayatlarını anlatırken ağızları belki böyle ağızlarının suyu akıyor. Ne iyi insanlar diyorlar ama onların hayatlarına razılar mı? Bu kadar lüksün içerisinde yaşıyoruz. Yani Ayşe'ye bakıyorsun, ibadetine, takvasına ve yaşamına bak, evinin haline, serdiği şeye bakın yani. Yani yine Ümmü Seleme'ye, yine işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bilinen diğer hanımlarına baktığımız zaman şimdi Müslüman kadınlara siz öyle bir yer gösterseniz böyle bir yaşam sizi sopayla kovalarlar. Vallahi öyle. İşte o zaman İslam toplumu öyle. Yarın öbür gün çocuklar şöyle olmuş böyle olmuş diye kimse ağlamaz. Böyle bir İslam toplumu olmaz yani. Geçen bir arkadaş anlatıyor, neyse söylemeyeyim belki ya buradan değil başka birisi. Neyse biz konumuza geri dönelim. Her şeyi İslam toplumunda o diyordu ki hakikaten doğru. Kadın ekonominin içinde değildir. Haliyle kadının ilgisini yani insanın ilgisini çeken içinde olduğu şeylerdeki şehadeti sağlamalı. Değilse öylesine tanık olduğu bir şeyde unutma ihtimali, bilmeme ihtimali vardır. Yani düşünün ki işte falan konuda falan kesle filan kes arasında bir ekonomiyle ilgili bir problem olmuş. İşte maalesef bugün mesela şey de öyle. Yani Müslüman kadınlar direkt kocalarının ekonomisinin içinde oldukları için yani kendi işleri olan takva, işte zikir, zühd, çocukları İslam'a göre yetiştirmek, kocasının gün boyu cahiliye içerisindeki halini temizlemek, gecesini, gündüzünü İslam'la aydınlatmak, ne bileyim yani bu tür konulardaki gerçek görevini terk ettiği için bu sefer Canı sıkılıyor. İşte kocasının ekonomisi içinde de oluyor. Dolayısıyla kısmen geçmiş kadınlardan daha farklı ama yani kadını düşünün ki ekonominin içinde değil. Yani biz de bilmediğimiz bir ekonomiyle ilgili bir konuda şahit olduğumuzda en nihayetinde hata yapma ihtimalimiz yüksek. Dolayısıyla İslam kadını böyle olduğu için bundan dolayı iki kadın bir erkek. İkincisi de demişti ki İslam kadını bu tür şeylerin içine sokmak istemiyor. Kadın işte gelip de erkeklerle, hakimle yüz göz olmasın. Mümkün oldukça İslam kadını edebiyle, hayasıyla kendi evinde dursun. Mecbur kaldığı zaman bir ruhsat olarak böyle bir şey yapsın. Yani gerçekten değerlendirme güzel. Haber rivayet konusunda bizim dayandığımız sahabenin amelidir. Onlar meçhulün haberini reddetmişlerdir. Ömer doğru mu yalan mı söylediğini bilmediğimiz bir kadının sözünü nasıl kabul ederiz? Tabi böyle bir sözü getiriyorlar. Halbuki birçok kadının haberini kabul ediyorlar. Yani burada yani biz bu kadının adaletini bilmiyoruz manasında. Ali radıyallahu anh'un işte Eşcai'nin haberini reddetmesi daha önce geçmişti işte topuğuna işeyen bir bedevinin sözü şeklinde demişti. Yani bu bedevi bilinmediği için, yoksa sahabenin birçoğu çoktu yani bedevi olan sahabeler ve onların şehadeti kabul ediliyordu. Yani dolayısıyla ama ileride gelecek meçhullukla ilgili hani bir şeyler de olsa en nihayetinde hani belki bir eleştiriler de olsa en nihayetinde sahabenin uygulamasında da meçhul olanın şehadetini kabul etmeme durumu söz konusu. Evet, son getirdiği delil, Resulullah göreve getireceği kişilerde adalet, iffet, takva niteliklerini arardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göreve getireceği kişilerde bu nitelikleri aramasının sebebi halkı yalnızca adil kişinin sözünü kabul etmekle mükellef tutmuş olması sebebiyledir. Evet, bu da diğer bir şey, delili. Demek ki meçhul adil kabul edilmez. Meçhul adildir denmez. Meçhulün ne olduğu da meçhuldür. Dolayısıyla böyle bir kişinin rivayetine bakıldığı zaman bu ravi adildir denemez. Karşıt görüş sahiplerinin gerekçeleri.